Bulunduğun noktada tablo nasıl?
Zeynep, burada da Kurban Bayramı'nın üçüncü gününde oldukça yoğun bir hava hakim. Hemen kameraman arkadaşım Tarık Aşçı o yoğunluğu ekranlara getirsin. Burada insanlar aileleriyle birlikte pikniğe gelenler var, semaverini içenler var. Kurban Bayramı'nın tadını yeşil alanlarda, Belgrad Ormanı'nda çıkaran vatandaşlar, İstanbullular buraya akın etti. Kimileri top oynuyor, ekranlara getiriyor kameraman arkadaşım. Kimileri hamakta sallanıyor. Özellikle çocuklar bayram tatilinin keyfini ailesiyle birlikte İstanbul'un en büyük yeşil alanlarından biri Belgrad Ormanı'nda tadını çıkarıyorlar. Oldukça burada şunu söyleyelim, ikinci günü de yoğundu Belgrad Ormanı. Bugün de aynı yoğunluğu Belgrad Ormanı'nın çeşitli noktalarında biz görebildik. Şunu söyleyelim, vatandaşlar koronavirüs tedbirleri kapsamında e, koronavirüs tedbirleri kapsamında yer yer maskelerini takan vatandaşları görebiliyoruz. Ee, ihmal eden vatandaşları görebiliyoruz. Ma- kuralları ihmal eden vatandaşları görebiliyoruz. Sosyal mesafeyi maalesef, çünkü bu koronavirüs e, gölgesinde geçen bir bayram, maalesef yer yer sosyal mesafe kurallarını da ihmal ettiklerini görebiliyoruz. Burada oldukça yoğun bir hava hakim İstanbul Belgrad Ormanı'nda Zeynep. Kameraman arkadaşım Tarık ekranlara getiriyor. İstanbul'da sıcaklık da mevsim normalleri civarında ama burada rüzgar esiyor. Çok güzel bir hava söz konusu. İstanbullular da bu havanın tadını çıkarıyor. Dediğimiz gibi e, hemen kameraman arkadaşım ekranlara getiriyor pikniklerini. Buraya da saatler ilerledikçe yoğunluğun da artması bekleniyor. Onu söyleyelim. Yeni gelen vatandaşları görüyoruz. Sıra bekleyenleri görüyoruz. Dediğimiz gibi İstanbul Belgrad Ormanı'nda yoğun bir hava hakim. Buradaki manzaradan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.